Bak şimdi. Kim daha çok teşekkür ederse o kazanıyor, tamam mı? Başlıyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür Bağır ama.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bağır bağır.
Teşekkür ederim.
Ama yanıyorsun sen, bağırarak söylemiyorsun. Ben bağırarak söyledim.
Ama sen beni videoya çekiyorsun.
Olsun olsun, bir şey olmaz, hadi.
Bunu yarışmaya gönderecek.
Evet.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bağır ama.
Onlar ve tanrı.
Bağıra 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 bağıra. Coştur coştur.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür, teşekkür, tum tum, teşekkür ederim.
Bak yarışmaya gidecek, düzgün söyle.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs> Araba çevirdi lan bu, Arapça mı konuşuyorsun oğlum sen?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür.